Merhabalar dostlar, sekiz Ekim iki bin yirmi dört on yedi sıfır bir'de Kamu Aydınlatma Platformu'na Merkezi Kayıt Kuruluşu A Ş'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi arkadaşlar. Toplam üç tane hissede arkadaşlar, hatta ikisinde birer milyon, bir tanesinde beş yüz bin adet hisse satmak için başvuruda bulunmuş. Zaten şurada okuyalım. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca pay senetleri borsada işlem gören ortaklıkların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen sıradaki pay senetlerinin satışa konu edilebilmesi amacıyla, bakın arkadaşlar, borsada satışa konu edilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuruya ait bilgiler aşağıda yer almaktadır. Şimdi Arda Arpacı diye bir yatırımcı toplam bir milyon adet Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası A Ş'de beş yüz bin adet de İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na hisse satmak için başvuruda bulunmuş gözüküyor. Ayrıca S S Kastamonu Pancar Ekicileri Kooperatifi de Kayseri Şeker Fabrikası A Ş'nin bir milyon adet hissesini satmak için başvuruda bulunmuş gözüküyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Tabi zaten beklenen arkadaşlar eksi olmasıydı zaten baktığımız zaman da Kayseri Şeker'e Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası arkadaşlar eksi olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.